Herkese selam, ben Numan. Bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere benim Roblox'ta 2 adet oyunum var sanıyorsunuz. Aslında böyle bir şey tabii ki de yok. Bunlar sadece benim şu an ana hesabımda, yani şu an olarak kullandığım hesabım NUMACHER 0 hesabındaki oyunlarım. Bugün size çoğu kişinin bilmediği oyunlarımı göstereceğim ve bunlardan bir tanesi de bu videoda oynayacağız. Bu tarz şeyleri çok fazla söylemeyi sevmiyorum fakat maalesef söylemekte zorundayım. Eğer bu tarz oyun devamı istiyorsanız beğenerek ve yorum yaparak bunları lütfen gösterin ki bu tarz oyun devamı daha fazla gelsin. Ve hatta eğer ilgi çok fazla olursa da sıfırdan yeni bir oyun yapmaya başlayacağım. Dediğim gibi ama bunlar tamamen sizin ilginize bağlı olmuş bir şey. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Büyük ihtimal çoğunuz bu oyunlar peki nerede diye soracak. Bu oyunlar tam olarak benim eski hesabımda, yani direkt NUMACHER adındaki hesabımda. Benim şu an kullandığım hesabın ismi aslında NUMACHER 0. Bu hesapta gördüğünüz gibi şu an oyunlarım var aslında ama onu da göremiyorsunuz. Peki bu neden diyeceksiniz? <laughs> Bunun sebebi de aslında çok basit. Biliyorsunuz bir zamanlar Roblox'a ban dalgası gelmişti. Böyle herkes sizin oyunlarınıza girip banlattırabiliyordu. O yüzden ben de zamanında bu oyunları kapatmıştım ama sorun değil ki bunları tekrardan açıp size gösterebileceğim. Şu an eski hesabımdayım. Hemen şöyle create kısmına girelim o zaman. Ve evet abi, burada gördüğünüz gibi benim 4 adet yapılmış ve yayınlanmış oyunum var. Tabii ki bunun arka planında bir sürü farklı farklı oyunlar var ama onları değil de bugün size gerçekten de yayınlanmış zamanında oynadığımız oyunları göstereceğim. Görüyorum, araba sürme simülatörü, yarış yapma simülatörü, Protect geldi başka <laughs> ve Free Adventure adında bir oyunumuz var. Bugün oynayacağımız oyun Free Adventure adındaki oyun. Gördüğünüz gibi toplamda 3500 adet oynanmışlığı var ve gördüğünüz gibi kurulma tarihi abi 2020. Yani aradan 3 yıl geçmiş neredeyse. Yani gerçekten o zamanlar ben YouTube'a falan başlamamıştım. Öyle düşünün, gerçekten bayağı bir zaman geçmiş yani aradan. Bugün bu oyunu oynayacağız. Eğer devam isterseniz de dediğim gibi diğer oyunları da oynayacağım, orada gösterdim. Şöyle bir baktığım zaman mağazasında vesaire hiçbir şey yok. Onun dışında da çok da fazla bir şey yok ya. Yani aynen 20 kişi oyunu beğenmiş. Teşekkür ederim. Kimler ben de bilmiyorum ama. <laughs> Ama o zaman şimdi abi oyunumuza girelim. Bakalım neler yapmışım. Ah be abi, dur bakalım. Ve evet abi, şu an oyunumuza giriyoruz. Oyuna girmeden de bahsettiğim bu oyunun açıklama kısmında linki olacak. Eğer bir sorun çıkmazsa belki oyunu açıklayamayabilirim. Çünkü bu oyunda gerçekten virüs olma ihtimali çok yüksek. Neyse, bunları sonra konuşuruz abi. Şimdi oyuna girdiğimiz zaman böyle bir bankada başlıyoruz abi. Bunlar tabii ki hepsi Toolbox. O zamanlar model bilgim şu ankine göre hiç daha yoktu. Şu anda çok fazla yok. Ama o zamanlar yani bu modeli yapacak kadar bile şeyim yoktu abi. Şöyle girdiğimiz zaman bağış duvarı karşılıyor direkt. Tabii ki de bunu söyleyeyim, kimse bana bağış yapmamıştı, onu hatırlıyorum. <laughs> Hatta dur, kendime bağış yapmaya... Dur be, bu ne? Sayıları değiştirebiliyorum abi. Selam. <laughs> Abi selam yazdı. Bu nasıl oluyor? Abone olun. <laughs> Bu ne abi? Ben bunu nasıl değiştim? Neyse. Bağış yapamıyormuşmuşum. Galiba dur yapabiliyorum. 10 Robux kendime bağış yapayım mı abi? Hadi yapayım. <laughs> Kendi kendime bağış yaptım abi. Neyse tamam, güzel. Burada bağış duvarımız var. Burada onun dışında fazla bir şey yok. Ve buradan çıktığımız zaman da abi arabalarımız bizi karşılıyor. Evet, Toolbox'ın mükemmel arabaları abi. Hemen şöyle bir deneyelim bakalım ve evet, güzelce çalışıyor. Baya güzel drift atıyor ve arka lastikler gördüğünüz gibi dönmüyormuş abi. Onu da fark etmiş olduk. Sebebini bilmiyorum. Çok sorgulamayın. <laughs> Her şey olmuş olabilir. Ve bu oyunun asıl mantığı da aslında garip garip eşyaları kullanma oyunu. Böyle bankanın etrafına baktığın zaman gördüğünüz gibi burada bir sürü eşya var.
Üç tarafında da farklı farklı listeler var. Bunlar da tabii ki hepsine toolbox'tı. Mesela buradan ne alalım abi? Taş mı? Bu ne? Hadi bunu alalım. Bu ne abi şimdi? Geldiği zaman hiçbir şey değilmiş abi. Gerçekten bayağı boş bir şeymiş. Daha mantıklı bir şeyler almak istesem ne alabiliriz? Bak burada daha da ışıklı mışıklı hali varmış. <laughs> Bak bu merak varmış abi. Mesela tıkladığın zaman görüyorsunuz bunlar spawnlıyor ve bunları kullanabiliyordunuz. Aa bak bu merak attım mesela. Ama çok güzel atamıyorum abi. Yani bayağı bir bozuk anlaşılan. Dur ya, burada güzel bir havai fişek vardı sanki. 3 yıl önce olan bir şey ama dur bakayım, belki bulurum. Burada mıydı ki? Burada garip garip silahlar var abi. Dur bakayım şunları da deneyeyim. Evet, böyle garip bir silahımız var. Ve oyunda şöyle bir şey daha vardı. Abi en güzel oyundaki silahlardan birisi de bu. Bu oyuna girdiği zaman otomatik olarak veriliyor ve bununla abi istediğiniz şeyleri tutup atabiliyorsunuz. Görüyorum şu an mesela bir arabayı tutup direkt fırlatabiliyorum bu eşya sayesinde. Bayağı eğlenceli şeylerden birisi buydu bence. Onun dışında havai fişek vardı ya burada. Dur bakayım. Vallahi olmayabilir. Bayağı <laughs> uzun zaman geçtiği için. Aa buldum buldum. Vallahi oğlum dur dur. Bunlar. Tamam. Şimdi bak bunlar güzel olması lazım abi. Şu attığım zaman aha. <laughs> Abi havai fişek patladı, çok iyi. Şöyle bir daha atalım. Aa bu aşağıda duruyormuş. Bakayım nasıl patlayacak. Ve oho. <laughs> Güzel. Bakın bu nasılmış. Abi havai fişekler harbi güzeldi bak tamam. Bunları tadım iyi oldu. Onun dışında abi bu oyunda şöyle bir VIP yerimiz var. Hemen oraya gidelim arabamızla. Bunun <laughs> burayı yanlış hatırlamıyorsam Game Pass'te mi giriyorduk? Dur bakayım. Aa yazmıştım zaten. Şifre yakında Game Pass ile satılacak. Şifre kısa süreliğine 1 ile 30 arasındadır. İsteyenler deneyerek bulabilir. He tamam şimdi hatırladım. Buraya normalde ben Game Pass alan kişilerin girebileceği bir şekilde ayarlamaya çalışmıştım ama maalesef yapamamıştım. O yüzden şöyle bir şey yapmıştım. Buraya random bir şifre vermiştim 1 ile 30 arasında. Ya öyle diyorum en azından. Ve isteyen herkes girebiliyordu da. Şifre neydi gerçekten hatırlamıyorum. Sanki ama dur 24 müydü? Vallahi 24 olabilir. Aa yok 23 desek. Oha 23'müş. Vallahi 23'müş. Abi dur. Abi ciddi mi? Şu an bilmiyorum bak yani. <laughs> Abi bu nasıl kanıtlayabilirim hiçbir fikrim yok ama 3 yıl önce koyduğum şifreyi ikincide tutturdum. Ya 24 diyecektim ya 23 diyecektim ve gerçekten de 23'müş abi. Yani nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama yani herhalde güveniyorsunuzdur bana yani. Neyse abi. <laughs> İlginç valla. 3 yıldır aynı şifreyi hala hatırlayabiliyormuşum. Buraya zaman burada içeceklerimiz varmış. Hemen şöyle birazcık alalım abi. Oh. Bunları büyük ihtimalle içebiliyoruz böyle aynen. <laughs> Abi ama şunu içeyim. Ondan sonra burada hızlı koşmalarımız var aynen. Bunların da hepsini yani tamamen şey bu arada bunların hepsi abi. Toolbox. Hepsi ama toolbox. Ondan sonra burada oturma yerlerimiz varmış. Ve burada bir tane silahımız varmış. Bunu da alalım abi. Ondan sonra buradan çıkalım bakalım. Birazdan bu arada Discord'dan duyuru atacağım ve gelebilen herkes gelecek. Birlikte oynayacağız bu oyunu. Çünkü bu oyunun özelliği şu, ne kadar kalabalık olursa o kadar eğlenceli oluyor. Ve bu oyunun en önemli özelliklerinden biri de yanlış hatırlamıyorsam bu oyuna giren herkese belli sayıda komutlar veriliyor. Ne bileyim işte uçma komutu olsun vesaire. Bunların hepsi herkese otomatik olarak veriliyordu. Bu arada silah deneyeyim abi. Evet. Aa bayağı sesli bir silah varmış abi. <laughs> Mesela hatta bir komut deneyelim mi abi? Dur bakayım. Mesela fly komutu denediğim zaman dur olmadı. Şöyle mi deneyecektik? Ha tamam. İki nokta kullandığım zaman gördüğünüz gibi uçabiliyoruz. O zaman şöyle yapalım abi. Oyunu herkese bir açayım. Ve çağırabildiğim kadar insanı çağırayım. Oyun zaten 99 kişilik. Yani Discord'da olan herkes girebilecek. Buradan da söylemiş olayım. Eğer Discord sunucuma katılırsanız açıklama kısmında zaten linki var. Bu tarz videolara hepiniz istediğiniz gibi katılabilirsiniz. Sadece hızlı olmanız lazım. O zaman ben hemen herkesi çağırıp geleyim abi. Ve evet yavaştan server dolmaya başladı. Şu an gecenin saat 0.15'iymiş. O yüzden çok fazla kişi geleceğini sanmıyorum ama 3-5 kişi gelse de yeterli benim için zaten şu an. Ve evet abi gördüğünüz gibi herkes şu an istediği gibi hileleri kullanabiliyor. Yani uçma hilesi olsun, ışınlanma hilesi olsun vesaire hepsini kullanabildiği için gördüğünüz gibi arkadaşımız direkt uçmaya başladı mesela. Ya bunu istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bu hile değil aslında. Yani herkese açık bir şey bu şu an oyunda. Hemen hatta ben de isterseniz birazcık yapayım abi. Oo, bayağı bir kişi geldi be. Valla <laughs> bu saatte bu kadar kişinin gelmesini bile beklemedim abi. Dur bakayım. Çok kişi büyük ihtimalle oyunun mantığını anlamadığı için şu an şuradaki şeyleri görmedi ve aa, arkadaşımız arabayla uçmaya başladı. <laughs> İşte tam olarak oyun mantığı bu abi, böyle garip garip şeyler yapacaksınız yani. Bu oyun zamanında o için kullanmıştım. Ve şaka maka server bayağı bir doldu. O zaman birazcık buraları trolleyelim abi. Ne yapalım? Yani yapabileceğim trolleri hatırlamıyorum. Zamanında bayağı iyi biliyordum böyle yapılacak şeyler ama şu an gerçekten unuttum abi. Garip garip bir sürü şey var. Aha dur, buldum abi. Gidip abi şey alacağım. Silahı alacağım ve burayı <laughs> birazcık eğleneceğim abi. Abi vallahi bir şey diyeyim mi? Şu an çok şey oldum ya. Ya 3 yıl önce bugünlerde şey yapıyordum çünkü. Böyle bu oyuna girip join'im açıp o zamanki takipçilerimle birlikte oynuyordum. O zamanlar YouTube falan yoktu ama Discord sunucusuna atıyordum abi. Böylece birlikte birkaç kişiyle de olsa oynayabiliyorduk. Şimdi ben şöyle silah alalım ve Aa! Vada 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 vada. Çalışıyor mu bu? Aha vallahi vuruyor. Vallahi vuruyor. Aa! O kadar yüksek sesi var ki şu an kendimi bile duymuyorum. Aa! <laughs> Aha öldü, tamam. <laughs> Özür dilerim kim yaptığımı bilmem ama. Ama şu kapıyı açalım abi. Biraz da sesi kısmak istiyorum. Gerçekten şu an sağır oldum. Ne oluyor abi? <laughs> Oo, kapı doluşmuş, kapı dolu. Şifreyi hangi ara buldun? <laughs> Abi. Arabama binip kaçacağım ben adamım. Koş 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 koş. Oo, içeride patlamalar oldu abi. Kaç kaç kaç. <laughs> Abi çok iyi. Baksana herkes ateş etmeye falan başladı abi. Burada kaç kişi? Abi gecenin bu saatinde ne kadar bu kadar insan gelmiş olabilir. Vallahi var ya, helal olsun size ya, ne diyeyim. Öğlen saatlerinde yapsam %100 o zaman herhalde server fullenir. 99 kişi olurdu yani. Şu an baksana hala birileri geliyor. Vay arkadaş. Vallahi beklemiyordum bu kadar. <laughs> Şöyle bir bakalım başka ne silahlar varmış abi. Ne alabiliriz abi burada? Güzel bir şeyler ne var? <laughs> O ne oluyor be? Birileri patladı. Abi ne oluyor? Biri bana ateş ediyor. <laughs> Aa, gözümün önüne geldi. Bu ne abi? <laughs> Abi ne bakıyorum böyle bayağı gerçekten fazla şey. Aa dur, burada şeyler var abi. Oyunlar var. Dur bakayım, bunu birileri oynayabiliyorduk diye hatırlıyorum. Şu birine tıkladığım zaman oynayabilmem lazım sanki ya. O ne oldu? Abi ne oldu, hiçbir fikrim yok gerçekten. Patladık bir anda. Şuna bakar mısın abi, ne oluyor başladı. Hemen kargaşa çıktı resmen ya. <laughs> Dur bakalım. Ben şunu almak istiyorum abi. Bak Tic Tac Toe oynayacağım ya. Ya başka hiçbir şey istemiyorum. Bak, hayatta istediğim şu an tek şey Tic Tac Toe oynamak abi. Heh, tamam, Tic Tac Toe'mu aldım. Şu, herkese tıklayacağım da. <laughs> Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Biri de Tic Tac Toe oynayabilir miyim ya? Lütfen ya. Biriniz de tik... Abi herkes patlıyor. Ne oluyor? Adam ağaç getirmiş. <laughs> Adam ağacı sökmüş getirmiş abi.
<laughs> Abi şuna bak, hala birileri doğmaya devam ediyor. Öldükleri için mi doğuyorlar yoksa? Aa, <laughs> çok bir şey çok eğleniyorum gerçekten. Yani şaka bak, acaba böyle bir oyunu yapmaya tekrardan mı dönsem? Daha eğlenceli bir şekilde yaptığımı düşünsene şunu abi. Şuna bak. Kargaşaya bakar mısın abi? Arabalara binip kaçabilir miyim ya? Dur bakayım, deneyeceğim de çok zor. Gerçekten çok zor. Gravity Coil'le dur bakayım bir şeyleri götürmeye çalışacağım. Abi götüremiyoruz. O kadar lag var ki şu an oyunda. Her şey birbirine girdi. Şuna bak, birileri kafasını falan büyütmüş. Ne oluyor? <laughs> Arkadaş. <laughs> Abi çok iyi. <laughs> Bir şey mi? Sadece şunu ekrana koyayım ve izleyeyim. Gerçekten fazlasıyla eğlenebilirim böylece abi. <laughs> Şuna bak, birileri dinamit atıyor abi. Kim o ya? Abi biri uça uça dinamit atıyor. Patlatıyor herkesi. Dur ben de dinamit alacağım. <laughs> Oh. <laughs> Abi kafası büyük olanlar çok garip gözüküyor gerçekten. Çok iyi. Dur bakayım, dinamit alabilir miyim buradan? Abi. Neyse. <laughs> Bu videoda en azından oyunu tanımış olalım. Dediğim gibi bu tarz şeylerin devamını istiyorsanız yapmak cidden çok basit. Ne bileyim işte beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşıp bu videonun daha üstlere çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bunlar olduğu sürece bu tarz oyunlara devam edeceğim ve hatta çok fazla ilgi gelirse de yepyeni bir oyun yapmaya başlayacağım. O yüzden yapmanız gerekeni biliyorsunuz artık. O zaman bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer her videomun anında bildirim almak istiyorsanız abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Sağlıcakla kalın.